Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ayfer Vakvak Koçak ben. Ben de Ankara'dan geliyorum. Ankara Tenis Kulübü'nde veteran tenisi oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum diyeyim. Tenisle tanışmam aslında tamamen hani dostluk, aile derken ben teyzemlerden dolayı <laughs> katıldım. Bugün de burada hani hep birlikte teyzemlerle birlikte, eşimle birlikte. Tamamen çok güzel bir başlangıç. Bu arada buraya da ilk gelişim. Yani sizi canı gönülden kutlarım. Çok güzel bir gerçekten kulüp olmuş. Hani insan böyle kortlarda oynadıkça oynayıp böyle hani hem havası hem ambiyansı çok güzel olmuş bu arada. Tenis şöyle, hani biraz bahsettiler gerçi ama benim için hakikaten böyle korttaki varınızı yoğunuzu koyduğunuz, hani son, son ter, o tiebreak'teki ona ulaşmadaki hırsınız, işte eğlenceniz, gülmeniz, ağlamanız, gecenin bir köründe bir sakatlandığınızda ben ne yaşadım dediğiniz bir hayat felsefesi benim için. Bugün de dediğim gibi hani sizlerle olmaktan da çok mutluyum ama hem ailemin tanıştırması, hem arkadaşlarım, hem spor başlı başına bir şey.
Kesinlikle.
İşte böyle bir sürecimiz var yani.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Gerçekten ben de tenisi tanımlarsam yani o kişisel yolculuğumda büyük, çok büyük bir aracı oldu benim için. Bireysel spor olması zaten ayrı bir nokta. İyi ki bizlerlesiniz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi misafirperverliğiniz için.
Sağ olun.